Kendimizi bildim bileli hep kar, kıt kanaat geçindik.
Hı hı.
Kıt kanaat geçen insanlar da güzel kaliteli yemeği uygun fiyata yesin diye bu fiyatlara veriyorum. Şimdi yağını da ekmeğe bir alayım şöyle biraz ekmeği ver bana.
Eyvallah, al abi. Onu da gösterelim. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden antalya, bugün günlerden Akdeniz Sanayi Sitesi. Son zamanlarda en çok şikayet ettiğiniz konu haklı olarak fiyatlar. Şimdi sizi çok uygun fiyatlı bir yere getirdim. İçeri gireceğiz ama başlamadan önce videoyu beğen tuşuna basmanızı rica edeceğim. Bastınız mı? Videoya başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldin Ayhan abi.
Ustam nasılsın, iyi misin?
Çok şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Geldik sanayiye.
Hoş geldiniz.
Ee, videolarda görüyorum seni.
Evet.
Fiyatlar hakikaten çok uygun görünüyor.
Ya ben e, açıkçası e, bu işte çok para kazanma derdine değil de biz kendimizi bildim bileli hep kar, kıt kanaat geçindik.
Evet. Hı hı.
Kıt kanaat geçen insanlar da güzel kaliteli yemeği uygun fiyata yesin diye bu fiyatlara veriyorum. Baba ve oğul çalışıyoruz. Masraflarımız ona göre biraz daha düşük.
Eyvallah.
O yüzden elimizden geldiği kadar kaliteli ve uygun vermeye çalışıyoruz ki insanlar güzel bir şeyler yiyebilsin diye.
Şimdi restoranlarda, restoranda şöyle bir şey yapılır.
Onun için uğraşıyoruz.
Malzeme maliyeti atıyorum elli liraysa onu çarpı üç yaparlar.
Evet.
Biri malzeme maliyeti, biri personel vergi, bir de kar.
Evet. Ama şu andaki restoranlar bunu biraz aştı.
Açtı mı diyorsunuz?
Aştı. Şu anda ben o fiyatlara veriyorum yani.
Eyvallah. Şey peki, e, şimdi ne yapacağız? Kebap var, tavuk şiş var değil mi sende?
Şimdi biz bu e, Adana demeyelim de Adana deyince millet çünkü dana eti kullanıyoruz. Biz Antalya'nın insanı kuzuyu pek o kadar sevmediği için kıyma kebap diyelim biz.
Evet. Hı hı.
Adana deyince tepki gösteriyorlar.
<laughs> Eyvallah.
Danadan Adana olmaz diye.
Evet, ben de bir Adana olarak bunu savunuyorum açıkçası.
Evet.
Bir de tavuğumuz var.
Evet, tamam ama kıyma kebap buranın insanı daha çok seviyor.
Doğru.
Kuzu biraz ağır geliyor buranın insanı, Antalya'nın insanına.
Hı hı hı.
yüz on gram takıyoruz Adana kıymamızı, kebabımızı.
Tamam.
Tavuğumuzu yüz elli gram takıyoruz.
yüz elli gram tavuk.
yüz elli gram tavuk her sabah tek tek tartılır.
Hı hı.
Bazen ona da yorumlaşıyor, inatlaşıyorlar. Yok o kadar gram değil diyorlar ama her sabah gelip tartabilirler, bakabilirler.
Evet. Eyvallah. Ee, gördüğüm kadarıyla hiç böyle baharat maharat yok Adana kebabında. Direkt et.
Adana yok. Sadece kapya tuz. Başka hiçbir şey yok.
Kapya ve tuz. Hatta kapya da miktarda çok az.
Az, fazla değil.
Bir, hı hı.
Az bir kapya koyuyoruz.
Evet.
Sadece tuz var bir de başka bir şey yok. Tavuğu da bir gün önceden sosa yatırıyoruz. Normal kendi baharatlarımızla, yoğurtla, yağla.
Tamam. Hı hı.
Bir gün sosta bekliyor. Adana'mızda bir gün önce yoğuruyoruz, dinlendiriyoruz.
Evet. Fiyatlar ne şu an? Tavuk şiş
Tavuk şişimiz yüz elli gram yetmiş beş lira, yüz on gram Adana'mızda yüz lira.
yüz lira.
Evet.
yüz on gram. Mesela şu an e, dana etinin fiyatı ne kadar?
Ben üç yüz elliden alıyorum. Çok aldığımız için, günlük aldığımız için bize üç yüz elliden alıyoruz.
üç yüz elli lira. Hı hı.
Aynen.
kırk lira zaten ortalama etin maliyeti.
Evet.
Bir ekmek maliyeti var.
Ekmeği, salatası, şunu aynen.
yedi sekiz lira kadar. Hı hı. Ve bayağı böyle aslında dediğin gibi e, şey,
Aynen. Yani üç üç katı bile değil bendeki şu andaki satış fiyatım yani.
yani ne diyoruz? İstenirse yapılır mı diyoruz?
Yapılır. Verilebilir yani.
Eyvallah. Tabii.
Ha, çok şükür kazanıyor. Biz günlük belki diğer taraflara göre sayımız fazla. Sürümden kazanıyoruz daha ona göre biraz.
Tabii.
Aynen.
Ya bir de bazı mekanların hakikaten kira giderleri çok yüksek. Ee, dediğin gibi senin personel oğlunla çalışıyorsun.
Evet.
Personel giderleri çok yüksek. Onlara da bir şey diyemiyorum.
Aynen.
Ee, şimdi bizim de bize işletmemiz var. Orada da hani bir, bir şeyleri denk getirmek biraz zorlaşıyor.
Ya ben e,
Yatırım maliyetleri falan da yüksek.
Cuma ve pazar günleri kapalıyım. Genelde cuma ve pazar günleri de mekanları, sizin paylaştığınız yerleri, diğer arkadaşlar paylaştığınız. Yemek yemeyi seven bir insanım.
Evet.
Araştırmayı da seven bir insanım.
Eyvallah.
Gidiyorum, deniyorum. Yani fiyat performans olarak çoğu yerde karşılamıyor açıkçası, net söyleyeyim yani.
Doğrudur. Ya doğru.
Ha.
İtiraz yok. Bazı yerler hakikaten pahalı.
Yani biraz abartıyorlar.
Doğru doğru. Bazı yerler pahalı.
Şimdi bazı dürümcülerde görüyorum seksen gram, yetmiş gram dürümü yüz otuz lira fiyat veriyorlar yani. Bu biraz bana abartılı geliyor.
Evet. Şöyle göstereyim eti de.
Şimdi yağını da ekmeğe bir alayım şöyle biraz ekmeğin arasına.
Eyvallah al abi. Onu da gösterelim.
Sosumuzu da kendimiz hazırlıyoruz.
Evet.
Şimdi yarım saat önce denk gelseydi denk gelirdi. Bunu sosumuzun içinde pul biber, kekik, kimyon, bir de tereyağında kaynatıp tereyağı kızı şey yapıyoruz burada, kızdırıyoruz.
Ekliyorsunuz.
Tereyağıyla yumuşatıyoruz.
Eyvallah. Her taraf burada, burada tertemiz. Salaş bir yer ama her tarafta tertemiz.
Aynen. Evet.
Eline sağlık ustam o anlamda da.
Evet. Sağ olasın.
Şöyle etlerimiz pişerken.
Bu da tadımlık fazladan gelmiş. Kendimize tadımlık yapıyoruz bazen.
Eyvallah.
Etleri bir gün önceden hazırladığımız için dolaptaki etimiz bitti mi kapatıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Bazen üç olur, bazen üç buçuk olur, bazen iki buçuk olur.
Evet. Bir de sen de mesela ciğer, diğer ürünler falan filan da yok.
Belli olmuyor yani.
İki ürünle çalışıyorsun.
Yok, hiç yok. Sadece iki ürün.
Şeye takıldım. Pazar günü tamam kapalısın sanayi.
Pazarı kapalı.
Cuma neden kapalısın abi?
Yani cuma, ya cuma günleri bizim işimiz öğlen çok vakti yoğun geliyor. Cuma namazı vaktine denk geliyor.
He.
Biz oraya gidip geldiğimiz zaman olmuyor. Ateş sönüyor, müşteri birikiyor.
Eyvallah.
Çünkü benim ocaktan bir saatte dürüm çıkması kırk beş elli adet çıkar.
Hmm.
Fazla çıkma ihtimali yok.
Evet.
Şimdi namazdan sonra insanlar bir yığılıyor, yüz kişi aynı anda dürüm isteyince aynen Cuma'yı da kendimize ayırdık.
Cuma'yı da kendinize ayırdınız. İyi yaptınız. İyi yaptınız.
Evet.
Ee, saat üçe dörde kadar açıksınız. on ikiye doğru hizmet vermeye başlıyorsunuz.
Evet, üçe dört. Aynen. Çeyrek kala falan başlar.
O şekilde gelinebilir.
Aynen.
Burası sanayi ama aileler de gelebilir. Aileler, aile müşteriniz de vardır.
Geliyorlar, geliyorlar. Çok müşterimiz var. Aile müşterimiz çok var.
Tabii.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Ete de doyulur hakikaten. Yani yüz, yüz on lira değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
yüz on gram, yüz on gram yüz lira.
yüz, yüz on gram yüz lira. yüz lira.
Evet. Aynen.
Yani rahat rahat da doyurur gibi görünüyor.
Doyuruyor, doyuruyor.
Evet.
Bazen doymayan arkadaşlar oluyor. Çift lavaş istiyorlar. Çift lavaş sayıyoruz ama pek tavsiye etmiyoruz onu.
Evet. <laughs> Evet. Ekmeklerimiz dediğim gibi burada pişiyor.
Evet. Ya bu ekmeğimiz çok önemli.
Şurada bütün o domatesler, maydanozlar falan tertemiz hazırlanmış.
Tabii evet. Bunları dürüme göre e, karıştırıyoruz. Dürüm sayısına göre.
Evet. Hı hı.
Taze taze yapıyoruz. Yani taze doğrama gibi şansımız yok. Çok hızlı ilerlediği için sabahtan doğruyoruz.
Tabii tabii burada hı hı. Burada o çok mümkün. Tamam.
Ama karıştırırken dürüme göre karıştırıyoruz. Dürüm sayısına göre.
Hı hı.
En azından o biraz taze oluyor.
Zaten iki yüz saatlik bir e, durum.
Evet, iki saatte tükeniyor zaten. Fazla uzun beklemiyor.
Soğan, as soğan aslında ömrü biraz kısadır ama yapacak bir şey yok burada.
Ya mecbur kalıyoruz yani.
Hı hı. Doğru.
Çünkü öbür türlü yetiştirme ihtimalimiz yok. Çünkü çok yoğun oluyor.
Doğru doğru. Hı hı.
Oyalanıyor ekmeklerimiz bir şekilde hazırlandı, ısıtıldı. Sonra gelsin etlerimiz şöyle.
Yani şöyle dürümü koyup içinde tekrar bölüp parçalamıyoruz.
Hı hı. <laughs> Eyvallah. Yetiyor zaten diyorsun ekmeğe.
Yetiyor, yetiyor yani aynen.
Bölmemize gerek yok.
Salatayı müşterinin kimisi az seviyor, kimisi çok seviyor, kimisi ona göre ekstra ayarlayabiliyoruz.
Evet. İdeal. Bu şekilde de hazır. Ustam eline sağlık.
Evet. Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Sıra bizde.
Bakalım bir yeni yiyin. Tek ricam beğenmezseniz hiç paylaşmayın.
Tamamdır.
Kimse gelmesin.
Eyvallah. Teşekkür.
Beğenirseniz paylaşırsınız, gelirler.
Tamam. Bir sloganı da vardı dışarıda.
Evet, tabelada yazıyor. Daha iyisi varsa biz de gidelim diye.
<laughs> Daha iyisi varsa biz de gidelim.
Yani sekiz senedir buradayım. O kadar müşterim var.
Evet.
Ya mutlaka vardır. O da fiyat performans ilişkisi var ama bu fiyat performansında daha iyisini şurada yedim diyen olmadı hiç.
Hı hı. Şimdi şöyle, damak tadı tabii ki bu mevzu.
Evet, aynen, aynen.
Ee, benim için açıkçası lezzet birinci planda, sonra fiyat.
Evet.
Şimdi ben Adana doğmuş büyümüş biri olarak bizim için kuzu etinin o yağlılığı çok değerli, önemli.
Evet. İşte o, o yüzden yiyin diye size özellikle sizi davet ettim.
Hı hı. Evet ama dana da severim bu arada. Dananın kaburgasından da güzel yağlı dürümler elde ediliyor.
Aynen. Ya bu çünkü bizim bizim müşteri potansiyelimizin çoğu paketle gidiyor buradan.
Hı hı. Evet.
Bu biliyorsunuz bu kuzuda çok aşırı yağ olduğu için adam dürüm alıyor gidiyor. Belki işi oluyor, müsait olmuyor, yiyemiyor. Bunu on dakika on beş dakika bekletiyor.
Hı hı. Evet.
Biz bunu o zaman yağ çok olduğu zaman bu sefer donduğu zaman yiyemiyor insanlar.
Doğru. O da var.
Onu da düşünmek zorunda kalıyoruz.
Tavuk şişimiz de var.
Biraz kuzuyu arttırmaya kalktığımız zaman da bu sefer bu et kokuyor, yağ kokuyor diyorlar. Bu Antalya'nın insanı pek Adana gibi düşünmeyelim yani.
<laughs> Doğru, doğru.
Antalya'ya göre veriyoruz biz.
Doğru. Ben ona göre değerlendireceğim o zaman.
Aynen.
Eline sağlık. Çok, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, bir yerde kebap beğenmem için dediğim gibi kuzu olması önemli bizim için ama bu bazı yerlerde de o şehrin dinamiklerine göre bazı şeyleri değerlendirmek gerekiyor. Burada da danadan yapıyorlar. Yani mesela Burdur'u de danadan yapıyorlar ama yağlı çok güzel oluyor. Yağ demek lezzet demek benim için. Açıkçası beklediğimden iyi. Güzel bir kombinasyon. Etin tadını da alıyorsunuz. Fiyat oluştururken her restoranın tabii kendine göre dinamikleri var. Az önce dediğim gibi yani gidiyorsun bir yere, adam dükkana yüz yüz elli bin, iki yüz bin lira kira ödüyor. Ve bu kiranın belli bir şekilde maliyete girmesi lazım. on tane on beş tane personel çalıştırıyor. Maliyete girmesi lazım. O yüzden mekan sahiplerine bir şey diyemiyorum. Aslında burada kızılması gereken mekan sahipleri mi? Ekonominin yönetimi mi? Bilemiyorum. Yani siyaset yapmak için de bunu söylemiyorum ama bu kadar artışın çok olduğu bir yerde fırsatçılığa yol açılır mı? Açılır. Böyle de bir şey var. Dürüm güzel. Dana eti tabii kuzu etine göre biraz daha bir tık sert oluyor ama yine bu burada yüz liraya karın doyurmak ve lezzetli bir şekilde karın doyurmak için doğru bir adres olmuş burası.
Şimdi usta demiş ya, daha iyisi varsa biz de gidelim diye. Şimdi daha iyisi illaki var ama fiyat performans olarak burası oldukça hakikaten iyi. O iddiasını koruyabilir. Bu fiyata bundan daha iyisini yemek zor ve bu arada tavuk hakikaten lezzetliymiş. Burası Akdeniz Sanayi Sitesi'nde bir yer. Şurada Vakıfbank var. Adresi oradan bulabilirsiniz. Mustafa Bilal Uyumaz diye bir akücü de var şurada. Mutlu Akü'nün bayisi. Onların arasında. Ben navigasyonla geldim. Navigasyondan burayı Dürümcü Gürhan diye bulabilirsiniz. Yani keşke siz de burada olsaydınız. Bu durum. Tam bir fiyat performans mekanı. Lezzetler de iyi. Akdeniz Sanayi Sitesi'nde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başta zaten beğen tuşuna bastınız değil mi? Eğer basmadıysanız bir daha beğen tuşuna davet edeyim sizi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.